Klozetimizin montajı şu an bitti. Normal prosedürde klozetimizi koyduğumuz zaman terazide görüyorsunuz. Diğer bir konu, çizgisel anlamda baktığınız zaman da şöyle söyleyeyim. Bu çizgiden bu çizgi eşit boyutta. Klozetimizin şu doğrultuda üstüne dikkat ederseniz sıfır. Altı da bakın anahtar çok rahat giriyor. Yani burada boydan boya bir yatma var. Bu yatmadan dolayı her ne kadar iç parçaları düzenli kessek de ölçüsünde yapamıyoruz. Teraziyi koyuyorum. Sıfırla başlıyor. Açıyor, açıyor, göbek yapıyor farkındaysanız. Görüyorsunuz göbeği. Gördün, gördün, gördün ve sıfıra geldi. Terazinin yatması da bu. Buradaki olay şu. Geberit yukarıdan düz gibi başlıyoruz ama aşağı doğru açtığı için bu sefer parça şu parçayla kavuşması mümkün olmuyor. Ne yapıyor bu sefer? Belli bir oranda açıyor. Uzun yaptığımız zaman da bakın şu esnemeyi yapıyor. Durum bu. Suyu verdiğimiz zaman bakın suyu veriyorum. Bir kaçak yok. Ama bu açıklığı ben silikonla dolduracağım. Okey derseniz yarın herhangi bir sorun olduğunda bunu görmediniz mi, bunu bilmiyor muydunuz şeklinde bir beyan olmasın. Bakın aynı şekilde her iki taraftan da anahtar çok rahat giriyor. Durum bu. Yani alttaki parçayı kısalttığınız zaman da bu sefer üst parça, yani şu parça yerinden asılıp kendine çıkartıyor. Su kaçağına meydan veriyor.